Gasp, hırsızlık ve dolandırıcılık yapmamak. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Bile bile günaha saparak, insanların mallarından bir kısmını yemeniz için onun bir parçasını yetkililere aktarmayın. Bakara Suresi yüz seksen sekizinci Ayet. Hırsızlık eden erkek ve hırsızlık eden kadının yaptıklarına karşılık bir ceza, Allah'tan bir ibret olarak ellerini kesin. Allah güçlüdür, hikmet sahibidir. Maide Suresi otuz sekizinci Ayet. Bir kişinin malına alenen ve zorla el koymak gasp, koruma altındayken gizlice almak hırsızlıktır. Kandırarak almaksa dolandırıcılıktır. Zulüm ve haksızlığa yol açan, şerefli yaşama alın teri dökerek hayatı kazanma gücünü kıran, meşru kazanma yollarını tıkayan, mal ve can emniyetini tehlikeye düşüren, din ve ahlak prensiplerini yıkan, toplumda korku ve dehşet havasını hakim kılan, sosyal düzeni altüst eden, zorbanın vicdanını körelten, ruhunu karartan, imanı zaafa uğratan, ibadetin zevk ve lezzetini yok eden, duanın kabulüne engel olan ve sosyal güveni sarsan bütün bu eylemlerin her biri haksız kazanç elde etme yoludur. İslamiyet'ten önce Hicaz Arap toplumunda hırsızlık kural olarak ayıp ve suç sayılmakla birlikte merkezi bir siyasi otorite bulunmadığından suçun düzenli bir şekilde takibi ve cezalandırılması söz konusu değildi. Örneğin göçebe Araplar kabile fertlerine, dost kabilelere, mabetlere ve kamuya ait malın çalınmasını suç sayarken, diğer kabilelerden çalınan malı ki bunlar genelde deve ve giyeceklerdi, ganimet sayar, bu tür eylemleri de cesaret ve beceriyi simgeleyen davranışlar olarak görürlerdi. Öte yandan hırsızın sosyal konumu ve kabilesinin gücü de cezalandırılmasında önemli farklılıklar doğuruyordu. Oysa Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği son din İslam, meşru kazançtan doğan malın korunmasını dinin temel hedeflerinden saydı ve telef olmaması için her türlü tedbiri aldı. Bu kapsamda kişinin haksız olarak başkasının malına el uzatmasını da kendi malını saçıp savurmasını ve israf etmesini de yasakladı. Her ne yolla olursa olsun başkasının malını ele geçirene verilen ceza sadece hukuk düzenini korumayı değil, aynı zamanda ilahi emirlerin yani din ve ahlak kurallarının yaşatılmasını amaçladı. Hazreti Peygamber'in "Kim bir malı yağmalarsa bizden değildir" ve "Ey insanlar! Sizden önceki milletler ancak şu sebepten dolayı sapmışlardır. Onlar ileri gelenlerden biri hırsızlık yaptığında ceza vermezler, güçsüz biri hırsızlık yaptığında ise ona ceza uygularlardı. Allah'a yemin ediyorum ki eğer kızım Fatıma çalmış olsaydı muhakkak onun elini de keserdim" sözleri de konuya ilişkin net tavrı göstermesi bakımından önemlidir.